Ortaokul ve liselere öğretmen yetiştiren eğitim enstitüsü mezunuyum. Yani bu okullar şu anda kapandı. Onun yerine eğitim fakülteleri geldi. Bursa Eğitim Enstitüsü'nden 1965 yılında mezun oldum. 1945 yılın doğumluyum. Keşan'ın yerlisiyim. Eğitime ve sosyal alanlarda çalışmaya çok önem veririm ve bu yüzden de bazı araştırmalarım olmuştur. Son 20 yılda bazı gazetelerde, özellikle Önder Gazetesi'nde ki şu anda kapanmış durumdadır, yazılarım oldu, öykülerim oldu, araştırmalarım oldu. Onları hep devamlı olarak belirli aralıklarla yaydım. Daha sonra da bunları Siyah Beyaz Yaşamlar adı altında bir kitapta topladım.